Hanım ağam da burada. He, söylerim selamını. Anasıyla babasıyla ne zaman tanışacak? Valla bilmiyorum ki. Neyse ana, gelince konuşuruz bunları. Var mı bir isteğin? Tamam hadi kal sağlıcakla, ellerinden öperim. Anam gel işte. Heyecanlanıyorlar. Hele senin gibi gelinleri olacağını düşündükleri için daha da beter.
Sanayi. Gel. Şöyle otur.
Ama fırında pastalar bekliyor.
Önemli değil. Seninle konuşmam lazım.
Konuşalım hanım ağam.
Ben bunu nasıl açıklayacağımı bilmiyorum. Yani her şey o kadar üst üste geldi ki.
Bana ne isterseniz anlatabilirsiniz hanım ağam.
Biliyorum. Ben... Ben seni sevmiyorum.
Ne?
Şey, o anlamda değil.
Ben de sandım ki böyle söyleyince birden kötü bir şey söyleyeceksiniz sandım.
Yani biz seninle asla beraber olamayız.
Nasıl olamayık? E olayık işte.
Bak, Sanayi, beni iyi dinlemeni istiyorum. Sen çok iyi birisin. Çok tatlısın, çok şirinsin. Ama ben başka birini seviyorum. Yani seviyordum. Ve doğrusunu söylemek gerekirse ben onu kıskandırmak için seni kullandım.
Beni kullandınız mı?
Bak gerçekten inan olayların bu kadar büyüyeceğini hiç tahmin etmemiştim. Sana söylemekte de çok geciktim, farkındayım. Sanayi, lütfen beni affet, olur mu?
Ben size ne ettim ki? Demek hepsi yalandı ha?
Evet. Bütün bunları Burak'a duyduğum sevgi yüzünden yaptım. Her şey o kadar ani gelişti ki inan sana söyleyecek fırsatı bile bulamadım.
Ben de sandım ki ne kadar safım. Anlamalıydım zaten. Köyden yeni gelmişim. Eğitimim yok. Hem sizin kadar güzel de değilim. Siz kim, ben kim?
Böyle söyleme Sanayi. Sen gerçekten çok iyi birisin. Sadece biz birbirimize göre değiliz o kadar.
Doğru. Ama benim hislerim size karşı hala değişmedi ki hanım ağam.
Değişmek zorunda.
Şehirde sevgiler nasıl yaşanır bilmeyeyim hanım ağam. Öğrenmek de istemeyeyim. Ama bizim oralarda bu yürek birini sevdi mi onun yerine başkasını koyamıyor ki.
Yapma Sanayi.
Yaparım. Sizin bana yaptıklarınıza rağmen yaparım.
Sizden tek bir ricam olacak hanım ağam.
Tabii, ne istersen.
Ondan sonra da zaten beni bir daha göremeyeceksiniz. İşi de bırakacağım.
Yo, yani ben böyle olmasını istemiyorum.
Başka türlüsü olamıyor ki. Sizden tek ricam anam. O köye geri dönene kadar bu oyuna devam etmemiz. Hem siz zaten alışıksınız bu oyunu oynamaya. Ben öyle mutlu görünce nasıl da sevindi garip. Nasıl heyecanlandı. Hele sizi tanıyınca... Neyse işte öyle. Benim için bunu yapar mısınız hanım ağam?
Ben sana bunu borçluyum Sanayi. Demek beni çok utandırıyor. Lütfen kusura bakmayın.
Yanlış anladıysam düzelt beni Selena kızım. Yani ben şincik yine senin annen mi olacağım?
Ya anacığım doğru anladın. Kız sadece nikah için istiyor işte.
Formalite nikah.
Evet evet, formalite. Bunu bir insanın mutluluğu için yapamaz mısınız?
Hani geçen sefer yapmıştım ama bu sefer yine yapabilir miyim ki acaba?
Sanayi'nin annesi. Onun mürüvvetini görmeyi çok istiyor.
Ya.
Benim de sanayiye bir borcum var. Ve inanın bu iyiliği isteyeceğim sizden başka hiç kimsem yok.
Anne bak sana ne güzel fırsat işte. Hem elini öpecekler gelip benden bir şey göremedin. Yalandan mürüvvet hevesini alırsın işte. <laughs>
İyi peki. Hadi peki dedim.
Teşekkür ederim.
Şişt, bir şey diyeceğim. Yalnız baba kim olacak? Ben olmam.
Ee, babaya da yurt dışında derim. Sen kardeşim olursun.
Tamam. Da bu etekle abi kardeş kızarım.
Hadi hayırlısı.
Sen kız.
Ya bu arada ikinci kez beni çok büyük bir dertten kurtaracaksınız. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena.